Günler ne çabuk geçiyor, zayıflar hiç düzelmiyor. Allah'ım ne yapacağım ben, karne günü yaklaşıyor. Allah'ım ne yapacağım ben, karne günü yaklaşıyor. Babam oradan konuşuyor, karnan nasıl olur diyor. Babacım inan ki bana, bir tane zayıf gelmiyor. Babacım inan ki bana, hiçbir zayıfım gelmiyor. Gariban adam sevindi, aferin oğluma dedi. Hele bir karneyi al da alacağım istediğini. Hele bir karneyi getir, yapacağım istediğini. Nasıl anlatacağım baba, sayısal oynamışım ya. Karnemde on tane bir var, yardım et Allah'ım bana. Hele bir de devamsızlık, işliyor bak e okula. Karnı günü geldi çattı Nasıl kandıracağım babamı Düşünceler sardı beni Çaldım evin kapısını Düşünceler aldı beni Çaldım evin kapısını O dakika ettiğim duayı Ömür boyunca etmedim Babam öldürecek beni Allah'ım sana seslendim Yardım et olur bana sen Diyerek içeriye girdim Babam karneye bir baktı. Ulan keşke bakmasaydı. İşte o suratımda onun yumruğu patladı. Babacım ne olursun yapma. Notlarım yanlış yazıldı. Geçtim odama ağladım. Soytarılı bıraktım. Artık derslerime bakacağım. Bu olaydan ben ders aldım. Artık kendimi toplayacağım. Bu olaydan ben ders aldım.